Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu ekibi sorunları belirlerken Shibarium tekrar çevrimiçi, iki milyon dolar değerinde kullanıcı fonlarını sigortalıyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Üst düzey bir Shiba Inu geliştiricisi, ekibin kullanıcıların fonlarını güvence altına alma planlarının köprüde duraklatıldığını açıkladığında Shibarium ölçeklendirmesiyle ilgili ilk güncellemeyi paylaşıyor. Shiba Inu'nun en iyi geliştiricisi Kaal Dhairya, Shibarium ölçeklendirmesiyle ilgili ilk güncellemeyi paylaştı. Tanınmış geliştirici, güncellemeyi bugün bir blog gönderisinde paylaştı. Shibarium ekibi, sorunu belirledikten sonra diğer geliştiricileri davet etti. Dhairya'ya göre, Ethereum L iki ölçeklendirme çözümü Polygon'un bir çatalı olan Shibarium, dakikalar içinde kaydedilen milyonlarca işlem birimi trafiği nedeniyle güvenli bir moda girdi. Shibarium geliştirme ekibinin sorunların nerede ortaya çıktığını araştırdığını ve belirlediğini belirtti. Ekip, yalnızca bir blokta, kullanıcılar tarafından oluşturulmuş binlerce sözleşme ve normal işlem buldu. Sorunu çözdükten sonra Shiba Inu, Shibarium Devs ve Unification ekibinin yanı sıra bazı üst düzey blockchain geliştiricilerini yardıma davet etti. Dhairya, sistemin ölçeklendirilmesine yardımcı olmak için bu arkadaşların kimliklerini ifşa etme sözü verdi. Shiba Inu de, F U D'u ele aldı. Ayrıca Dhairya, projeyle ilgili olarak yasa dışı aktörler tarafından yayılan F U D'ya değindi. Bu F U D kampanyasının bir kısmı, Shiba Inu'nun baş geliştiricisi Shytoshi Kusama'nın kullanıcıların fonlarının kaybolduğunu ve geri alınamaz olduğunu kabul ettiği sahte bir ekran görüntüsünü içeriyordu. Gelişme hakkında yorum yapan Dhairya, sahte ekran görüntüsünün ekibe inanılmaz zarar verdiğini söyledi. En iyi medya kuruluşlarının sahte gönderiyi dikkate almasına şaşırdığını ifade etti. Ancak Dhairya, F U D'nin zararını değerlendirdiğini ve adaletin galip gelmesi için suçluyu belirlemesi için X'in, eski adıyla Twitter, arkasındaki ekibi çağıracağını söyledi. Kötü aktörlerin sistemimize yönelik bu tür saldırılarına müsamaha gösterilmeyecektir, dedi. Fonlar güvende, ekip duraklatılmış kriptoları sigortalayacak. Dhairya, kullanıcıların Shibarium köprüsünde duraklatılan paralarının güvende olduğunu yineledi. Shiba Inu ekibinin köprüde duraklatılan iki milyon dolar değerindeki toplam fonu sigortalayacağını da sözlerine ekledi. Bu, Shibarium yeniden başlatıldıktan sonra herhangi bir belirsizlik durumunda kullanıcıların tazmin edilmesine yardımcı olacaktır.
Bu arada en iyi Shiba Inu geliştiricisi, yarın Shibarium ölçeklendirmesi hakkında başka bir güncelleme paylaşacağına söz verdi. Kusama, Shibarium'un sorunu olmadığını söyledi. Yatırımcıların Shibarium'da karşılaştıkları sorunlar önemli bir tartışma konusu olmaya devam ediyor. Shibarium'daki köprü fonlarına erişemedikleri için yatırımcıların paniğe kapıldığını hatırlayın. Özellikle Kusama, Shibarium köprüsünde bir sorun olduğu iddialarını reddetti. Baş geliştirici, teknik sorunların Shibarium'un kendisinden değil, büyük bir kullanıcı akışından kaynaklandığını belirtti. Lansmanından sonraki ilk birkaç saat içinde Shibarium faaliyetlerine ilişkin bir istatistik paylaşarak bu iddiayı destekledi. Kusama'ya göre sadece otuz dakikada yüz altmış milyondan fazla bilgi işlem birimi kaydedildi. Alchem'den ayda yalnızca dört yüz milyon temin ettiği için bu, ekibin beklentilerini aştı. Shibarium kullanıcıları on beş dakika içinde bin Ethereum ve altı yüz bin bone token yatırdı. Bu arada Kusama, topluluğu sabırlı olmaya ve ekibin Shibarium'u yeniden çalışır duruma getirmek için sistemi ölçeklendirmesine izin vermeye çağırdı. Shibarium tekrar çevrimiçi. Bazı dezavantajlardan sonra, Shibarium tekrar çevrimiçi ve raporlama sırasında blok üretimine yeniden başladı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.